Meclis kapanmadan hemen önce parti olarak dedik ki artık eylem yapmak, miting yapmak, bayrak yakmak, büyükelçilikler önüne gidip de açıklamalar yapmak, bunların devri geçti, artık bitiyor, insanlık bitiyor orada. Konuşulacağımız şeyleri eyleme dönüşecek, icraata dönüşecek hadiseleri yapalım dedik. İktidar vekillerine dedik ki siz insani yardım koridoru açılması alakalı bir öneri getirin. Biz de destek verelim size. Oy birliğiyle, bakın oy çokluğu değil, diğer muhalefet partileriyle beraber bu getirdiğiniz öneriye oy birliğiyle tamam diyelim dedi.
hepimiz yanınızda duracağız
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Gazze'ye insani yardım koridoru açılmasıyla alakalı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir karar çıkartılması önerisini getirdik. Ve oylama esnasında bir önceki oylamalarda 70-80 tane olan AK Parti'nin milletvekili Gazze'ye insani yardım koridoru açılması önerisi oylamasına gelindiğinde 200 kişiyle meclise geldiler. Hani siz çıkıyorsunuz, ellerinizde fenerlerle eylemler yapıyorsunuz, konuşmalar yapıyorsunuz. Ey İsrail diye en üst perdeden cümleleri kuruyorsunuz. İsrail'in bir duruşa ihtiyacı var. Ve biz size çok hukuki anlamda, çok insani manada hiç kimsenin itiraz etmeyeceği gıda götürelim. Başka bir şey istemiyoruz sizden. Gelin bunu meclisten geçirelim dedik. Hatta şunu da yaptık. Sadece Türkiye olarak değil, diğer ülkelerle de Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bir irtibat halinde olsun. Uluslararası bir kampanyaya dönsün bu iş. Biz tamam İsrail'le karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Amerika ile karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Dostum Trump cümlesinin altını boşaltmak istemiyoruz. O zaman İspanya'sı, Finlandiya'sı, Kanada'sı, Afrika'daki birçok ülke bu işe razı zaten. Sadece bir lidere ihtiyacı var, bir duruşa ihtiyacı var. Gelin biz bu işi yapalım dediğimizde arkadaşlarımız bu işin reddolunması için meclise geldiler ve red oyu verdiler. Aynı dakikalarda Filistin atkılarıyla boyunlarında basın açıklaması ve eylem yapıyorlardı. Ya vekiller, siz eylem yapmak için oraya gitmediniz.